Beni korktuğum şeylerden amanda kıl. Herkesin korktuğu bir şey vardır kendi makamına göre. İnsan cehennemden korkar, Allah'ın gazabından korkar, Allah'tan uzak düşmekten korkar, Allah'ı görmemekten korkar, hedefine ulaşamadan yolda kalmaktan korkar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme zeyyinni fihi bis-sitri vel-afaf ve sturni fihi bilibasil kunu'i vel-kefaf ve ihmilni fihi alel adl vel-insaf ve aminni fihi min kulli ma ehaf bi'ismetike ya ismetel haifin. on ikinci günün duasında Allah'tan bunları istiyoruz. Allah'ım beni bu günde örtünle ve iffetinle süsle ve beni bu günde kanaat ve kefaf, tok gözlü olma elbisesiyle ört ve beni bugün de adalete ve insafa yönelt ve beni korktuğum şeylerden güvende kıl, amanda kıl, korumanla ey korkanların koruyucusu. Birinci cümlede insanı süsleyen şeylerden birisi örtü, insan ayıplarını örten ve iffet. İffet rivayetlerde insanın karnını ve namusunu haramdan koruma ibadet. İmam Sadık Aleyhisselam buyuruyor, İffet gibi bir ibadetle Allah ibadet olunmamıştır. Yani en üstün ibadetlerden birisidir. Bu iffete ulaşmanın yolu ikinci cümlede buyuruyor ki ve beni kanaat ve yetecek olanla yetinmeyle, yetinme elbisesiyle ört.
Yani insan aslında Allah insana yetecek kadarı veriyor. Eğer insan kanaat ederse iffete ulaşıyor, günaha düşmüyor. Ama kanaat etmezse, israf ederse o zaman borca düşüyor, diğer günahlara peşi geliyor yani. Vehmilni fihi alel adli vel insaf. Beni adalete ve insafa yönelt. Böyle itme gibi. Yani adalet ve insaf özellikle insanın kendi aleyhine olursa gerçekten zor. Tabirde, duada diyor ki beni o tarafa yönelt, it. Adalet her şeyi yerine koymadır. Ve burada istenen adalet insanın e, varlık memleketinde aklını hakim kılmasıdır. Yani aklını şehvetine, gazabına, arzu ve isteklerine aklı hakim kılarsa insan olur adil ve insaflı olur. İnsaf diğerlerine karşı. İnsan kendisinde eğer adaleti icra etmezse ailesinde, toplumda, hükümette asla adaleti uygulayamaya, uygulayamaz. Yani önce insanın kendi varlık memleketinde adaleti uygulayacak ki o zaman iddia edebilsin ki ben toplumda, ailemde, dünyada adaleti uygulayabilirim. Yoksa laftan ibarettir. Dördüncü cümlede buyuruyor ki beni korktuğum şeylerden amanda kıl. Herkesin korktuğu bir şey vardır kendi makamına göre. İnsan cehennemden korkar, Allah'ın gazabından korkar, Allah'tan uzak düşmekten korkar, Allah'ı görmemekten korkar, hedefine ulaşamadan yolda kalmaktan korkar. Benim korktuğum şeyler Allah'ım senin korkuttuğun şeyler. Beni onlardan amanda kıl. Bir ismetike, senin korumanla. İnsan yine burada tekit ediyor ki Allah insanı kendi başına bıraksa asla korkulardan kurtulup emana ulaşamaz. Onun için Allah'ın özel koruması olması lazım. Korumalardan birisi dua. Şimdi dua ediyoruz. Allah'ım senin korumanla ey korkanları koruyan. Yani o korku sıfatı geldi mi, yani Allah'ın korkuttuğu şeylerden insan korktu mu, Allah'ın koruması da peşinden geliyor. Allah inşallah bu duada geçen güzel şeylerle bizi süslemeyi ve onun korkuttuğu şeylerden amanda olmayı bugün de ve bütün günlerde son nefesimize kadar korumayı bize lütfetsin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.